Şimdi yine çok enteresan bir fikir var. Biliyorsunuz ki hepimiz böyle kahve içmeyi çok severiz. Türk kahvesinin dışında artık ülkemizde İtalyan kahvesi de çok moda oldu. Espresso, macchiato değil mi? Böyle gidiyor. Yanına da böyle ufak ufak kurabiyeler koyuyorlar. Ay kahveyle kurabiye, ay ben bu kurabiyesiz içemiyorum falan diyoruz böyle. İşte o kurabiyesiz içemeyenlere bir çözüm getirmişler. Emre ve Yeren Bey hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ben Umut Ulusoy. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Eren Yüksel. Ben de yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum.
Ürünümüzün adı Krokante Vetro, adından da geldiği gibi kıtır, lezzetli bir yenilebilir fincandır.
Aynı zamanda ürünümüz atık madde oluşturmadığı için doğaya dost bir üründür.
Evet, hoş geldiniz. Emre mi?
Eren Yüksel.
Eren. Ben de oradan gireyim dedim.
Ben de Umut Emre.
Umut Emre, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, gördüğüm gibi gayet güzel. Bunlar yenilebilen
Evet.
e, kahve fincanları.
Evet. Bardakları... E...
Tabakları yiyor muyuz?
Yok, tabaklara bir şey yapmıyorsunuz.
Henüz yenilebilerini yapamadık onu.
Şimdi Bildiğimiz üzere e, kağıt bardak ve plastik bardak hepimiz tüketiyoruz.
evet.
Tek kullanımlık olması dolayısıyla. E, bizim ürünümüzün özelliği tek kullanımlık bir ihtiyaca cevap vermek ve aynı zamanda e, yeni bir trend başlatarak e, sat-
İsmi de çok, şimdi ben o, sen anlatırken ismine bakıyordum da ismi siz mi buldunuz?
Evet, ismi biz bulduk.
Krokante.
Anlamı kıtır anlamında.
Krokante yani yani <laughs> bilmiyorum ama yani bir şey. İnsan yes ben ben bakacağım.
Arkadaşım şimdi
Hadi hadi tadalım.
Eren, sen başla.
Abi içeriği söylemeyeceğim. Getir abi sen boş.
Bir kahveyle mi vereceksiniz?
Buradan
Siz kahveyle denerken ben kahvesiz nasıl ona bakacağım.
Başlamadım.
Ha mesela canınız o gün kahve istemiyor, bardağı direkt yiyebiliyorsunuz yani.
Kornet gibi aynı.
Ay inanmıyorum, kornet gibi o zaman.
Evet, çok enteresan.
Abi bakar mısın?
Biz bu ürünü e, yaklaşık bir
Edible
üstüne döküyorsun.
yıldır tasarlamaktayız.
Yani in the world many.
E, bir benzerini de Amerika'da bir arkadaşımız yaptı, Louis Tardy.
Onu demek Edible coffee cup.
Evet, benzerini yaptı ama o model olarak bunu tasarladı.
Değil mi? Bol bol var internette.
Hiçbir şekilde uygulaması, kullanımı yok.
Yok.
İlk Türkiye'den başlıyoruz o zaman.
Evet.
Ama şu ismi bir düzeltmen lazım. Kroka, Kraventro,
Pardon,
Krokante.
Krokante mi?
Krokante.
Krokant, evet.
Ama öyle yazılmıyor.
Krokandan geliyor değil mi?
Bununla ilgili de bir çalışma yaptık. Makinasını da geliştirdik.
Bununla ilgili Çalışma yapmanıza gerek yok. Abi gözünü seveyim, önce ismi değiştir. Yani bunu söyleyemez kimse. Ben söyleyemedim. Biz kendi aramızda söyleyemedik yani.
Evet.
Çok mersi. Wow. Bir İnşallah şekerli değildir bu.
Yalnız uyarayım. Ee, içer, kahve içerken alttan yemeye çalışmayın.
Güzel.
Çok sağlıklı olmuyor. Biz de- Hani alttan başlama merak.
Nasıl yani?
Alttan yemez. Bir de altta markasına baksanıza.
Ben dondurmayı öyle yerim de o yüzden
Altta,
Bir dakika, bütün hepsi mi yeniyor?
Şimdi onu, onu merak ettim hakikaten.
Altta markasına.
Tabii.
Yok, marka yok.
Ay niye bana şeker koydunuz?
Oğlum şakası. Şeker yok.
Var bir şey içinde, bir şey yüzüyor.
Ben boş bunu bunu önceden yemiş Kötü olur değil mi?
İçindeki pudra şekeri. Şeker hamuru.
Ya pardon, size ayıp oluyor ama.
Bununla ilgili e, ev hanımlarının da bu ürünü kullanabilmesi için
<laughs>
Evet.
e, bir makine geliştirdik. Makinede slaytlarımızdan biraz sonra göstereceğiz.
İşte kendimizi feda ediyoruz böyle.
Bununla ilgili.
<laughs> Bir hamsiye, bir krokan ye.
Ben çok e, temel soruyu sormak istiyorum. Şimdi hakikaten e, aynı tasarım, birebir aynı yurt dışı örneği.
Evet.
Evet.
Bunlar hakikaten sizin ürettikleriniz mi?
Şimdi bizim
Yurt dışındakini aldık, kutuya koyduk, daha üretime geçmedik mi?
Bu ne? Bu da yeniyor mu bu bölümde?
şimdi biz bununla ilgili bir makine geliştirdik.
Tabii canım o şey.
Makinede
Ne?
E, bu ne deniyor ona?
hepimizin kullandığı waffle makineleri, tost makineleri
Bir şey o.
Aa.
gibi.
Bunu siz ürettiniz şu anda yani.
Evet.
Evet, ev hanımlarının da kullanabileceği, kullanımı çok pratik.
Çünkü yani yurt dışındakiyle hakikaten çok benziyor ve e, ama yani bir de süresi çok kısa. Yani çok kısa süre önce dünyada da e, piyasaya çıkmış.
Hı hı.
E, şu anda önümüze hemen gelmiş olması, yani süresi çok kısa çünkü. Yani şeyde e, yurt dışında bunun e, gündeme düşmesi falan Eylül iki bin on iki civarları falan. Yani onun için şeyi merak ettim ben de.
Biz bir yıldır çalışıyoruz üstünde bunun.
Yani gerçekten bunu siz kendiniz şu anda ürettiniz mi yoksa <laughs> yurt dışına çıkandan?
Veya kopya, kopya süresi çok kısa olmuş.
Bunun tasarımını tescil ettiniz mi en azından bizim ürün?
Tabii tescilini yaptık bunun.
Bir şey soracağım.
Yaklaşık bir senedir biz bu ürünle çalışıyoruz.
Bu mu? Bu.
Ben çok beğendim bu arada. Ben eve alırım yani, söyleyeyim size.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ha.
Ben, ben, ben...
Şimdi ben biraz yemek yiyeceğim, beni rahatsız etmeyin. <laughs>
İnsan bunun yüzünden, bunun yüzünden insan kahve kolik olur ya. Bunu yiyeceğim diye sürekli ya biraz şundan içeyim, biraz içeyim.
Evet de o kadar az kahve giriyor ki buna. Yani ben orandan memnun kalmadım. O kadar az kahveye bu kadar fazla
Bununla ilgili e,
Hı, güzel bir şey ya.
e, şey bisküvit çok fazla tabii.
bir çalışmamız daha var bununla ilgili.
Hani niye bu kadar kalın? Daha ince
Leyla Hanım,
Evet.
olamaz mı bu?
şu an ürünümüz Ar-Ge çalışmasında olduğu için sadece bu prototipleri...
Çok çok kalın ve bu anormal bir şeker.
Şu an biz kobay olduk değil mi?
Yani bu öldürücü bir şey.
Evet.
Yani kobayız, bayağı ne yediğimizi de bilmiyoruz şu anda
Yok,
Aynen öyle. Hayır hayır
aslında.
ha, ha, hayır, normal gündelik.
çok iyi anladım ben ne yediğimi.
Nerede yapıldığını da bilmiyoruz şu anda. Biz bayağı yiyoruz.
Bir fikrim var, ilk
<laughs>
Hayır, orada şeker, alacağın şekerin
şirket de Kobay şirketiydi zaten. O yüzden bir şey fark etmiyor.
Ne kadar zor bu jürilik görüyorsun işte.
türüne göre.
Şu anda bildiğiniz
Ya mesela şu olabilir mi? O beyaz
Görüyorsun.
öyle havadan bir şey geldi.
malzeme var ya.
Gelirler yiyoruz
Evet.
Az şekerli, orta şekerli, şekerli diye dizayn edilebilir mi o
hepimiz yani. Hiç tartışmadık yani.
Hadi yine
bardak?
Tabii tabii.
Tabii ki.
başladın dizayn et.
O istediğimiz şekilde dizayn edebiliriz.
Yine product development.
Hayır, durumumuz çok vahim.
Hemen girdi ürünü değiştirmeye.
Durumumuz şu an çok vahim. Tuvalet geliyor, otur diyorlar, oturuyoruz. Bu geliyor, ye diyorlar, yiyoruz.
Evet.
Yani bayağı şeyiz şu anda. Yani ne derlerse yapıyoruz.
Tabii tabii.
Girişimcilik için yapıyoruz ama.
<laughs> Evet.
Girişimcilik için hepsi.
Bence tabağa da yemek lazımdı ya.
Girişimcilik uğruna <laughs> tabak yiyoruz.
Vallahi. Hakikaten.
<laughs> Bardak yiyoruz.
Hakikaten bardak yiyorum.
Şu an e, geliştirmekte olduğumuz, şu an sunamadığımız bir
Ben hala yiyorum yani.
<laughs> Hala hepsi.
gelişmiş modeli daha var bu ürünün.
Peki ne zaman başladı bu fikir?
Yaklaşık bir buçuk yıl önce başladı. Benim zaten kendi kafe restoran işletmem var. Beş yıldır işletiyorum. Ee, orada günlük aşağı yukarı elli yüz bardak gibi bir tüketim söz konusu oluyor. Dolayısıyla bunu e, bu şekilde bir fikir aklımıza geldi. Bir de e,
Bunun içinde vermeye başladınız mı?
Hayır.
tabii vermeye başladık kendi restoranımızda.
Var mı? Ne, nasıl müşteriden gelen reaksiyon nasıl?
İlk görenler çok şaşırıyor. Ee,
<laughs> Yavaş.
denemek isteyen çok insan var, görüp test etmek isteyen.
Kaça satılıyor bu?
Bize maliyetini şimdi söylemem uygun
Söyleme.
Maliyeti sormuyorum.
olur mu?
Kaça
Güzel değil, güzel değil.
Yok, kaça satıyorsun?
satıyorsun bunu?
Tanesini bir liradan veriyoruz. Zaten kahvenin fiyatının üzerine
Bir lira.
Değil mi?
ilave ediliyor bu.
Yani Kahve ayrı fiyat, bu ayrı fiyat. Bunun içinde isterse?
Yok, ayrı fiyat değil. Üzerine zaten hani e, kurakanteli kahve şeklinde zaten sipariş verildiği için üzerine.
Bunun başka boyunu yaptınız mı?
Bunun başka boyunu şu şekilde bir projemiz var. E, bu bardaklar aynı zamanda bu hazır çorbalar var. Onlarda da kullanılabilir. Ekmek yerine.
Ha, çorbalarda mesela ekmek
Evet.
Her şeyde
şeklinde
Daha büyük bir
kullanılır bu.
o var ama ha.
boyunda. Öyle bir çalışmamız da var.
Başka mesela çünkü yani şu anda e, gıda sektörü biliyorsun yani gıda, sağlık, enerji. En çok iş yapan üç sektör.
Aynen. Aa, bitirmiş.
E, ama burada <laughs> ama burada şey çok önemli.
Bitirmiş.
O da
E, bir tane
Alpan
oburlar orada.
bir tane ürün çıktın piyasaya, devamını getirmek zorundasın. Yani bir tane gıda şirketi vizyonunda olmamız lazım. Şimdi çorba var, başka mesela.
Bunun dışında yine bunun tabii kakaolu, çikolatalı versiyonları da tabii devamında çıkacak. Onun yanı sıra, yanı sıra bu ürünün en büyük avantajı zaten bir kere çevre dostu olması. Çünkü plastik ve kağıt bardaklardan dolayı yıllık...
Çevre dostu değil ama insan <laughs>
Ya artık
Dostluğu.
insan düşmanı yani. Şuradaki şeker, kusura
Kolesterol
kepeklisini de
bakma.
ve şekeri biraz dağıtıyor
yapacağız.
Yani bu hele hele bu beyaz kısmı
ama çevreyi koruyoruz.
Evet.
yani e, tam Karatay Hoca'ya göre. <laughs>
Aslında normal kullandığımız plastik bardaklar kanserojen niteliği taşıdığı için bizim için daha zararlı oluyor.
Ama biz yemiyorduk onları bugüne kadar.
Bunda patent
Bu
Evet.
çok var değil mi?
bölümü mü erit, e, bu bölümü mü sıcakla erimiyor? Yani koruyan bu bölüm mü?
Yok, o e, sadece tatlandırma amaçlı koyduğumuz bir şey. Yoksa onun hiçbir şekilde bir etkisi yok.
Peki buna koysaydık şey oluyor muydu yani?
Şeker. Tabii ona koyduğunuz zaman da da erimiyor.
Erimiyor.
Aynı şekilde.
Gerçekten. Var mı içinde?
Erimiyor.
İstersen e, bir tanesini
Yok
Olur mu?
çıkartabilirsin.
yok, yenmişinden gidip tasarruf yapıyor.
Bisküviti kahveye koyarsın zaten pıt diye hemen şey yapar.
Hiçbir şekilde erime yapmıyor. Bunun zaten özelliği içindeki tahılların ısıya dayanıklı tahıllar olması.
Çok kalın ama bu. Ha, anladım.
Ondan dolayı sadece ağızda
vallahi bravo.
Ya
Hiç
dağılabiliyor.
bu,
şey
Diyecek bir şey yok.
bu geliştirilirse enteresan.
kullanmadınız mı? Evet, güzel.
Geliştirilirse.
Ee,
Sadece oksijenden yani e, havadan uzak tutulduğu zaman, iyi bir şekilde korunduğu zaman havayla teması olmadığı müddetçe bayatlama yapmıyor.
Needs to be.
Bravo.
Teşekkür ederim. Makinamızı da size göstermek isteriz. Makinamız da bu.
Evet.
Tabi bunun daha küçük versiyonları evlerde de kullanılabilir.
Tamam, teşekkürler.
Waffle yapma makineleri gibi yani demek istediğim.
Çok mersi. Tamamdır.
Waffle yapma makinesi gibi makine. İstiyorsanız evinize alıyorsunuz. Kendi bardağınızı kendiniz yapıyorsunuz.
Ev hanımları da ikram edebilirler.
Yok.
Onu da yapabiliriz.
Ürünü satıyorlar, makineyi de
Yani onu da satarız diyorum.
Ha, ürünü satacaksınız ama değil mi illaki
satabilirler.
Kesinlikle.
Tabii hem ürünü hem makineyi.
raflarda?
Ev aleti olarak da olabilir yani.
Makineyi de mi satacaksınız?
Tabii makineyi de ev
Evde kendi
Ev
hanımları için.
bardağınızı yapın.
tipi
Çocuklarınızla yesinler.
Yani herhangi bir
Meyve suyu.
Misafirlerine günlerinde bayanların ikram etmeleri için.
misafire sunum yaparken
makineyi satınca karışımı da satıyorsunuz.
Ya tabii formül mutlaka e, söylemek zorunda kalacağız.
Veya değişik formüller verecek.
tabii ki.
Tabii tabii birçok şey yapılabilir gibi.
Okey.
Bravo.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Alkışlarla sizi Kırmızı Oda'ya uğurluyoruz.
İyi günler.
Geçmiş olsun. Şöyle alayım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
E biraz hanımları da düşünmek lazım değil mi? Leyla Hanım biraz şekerli buldu.
Tabii. Evet.
Light'ını yapmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle.
Light'ını kesinlikle yapmayı düşünüyoruz. Zaten bunun üzerinde yok, düşünüyorduk zaten.
Düşünmüş müydünüz şimdi Leyla Hanım mı?
Çalışmalarımız zaten üzerinde şu an devam ediyor. Şu andaki sadece bir prototip. Bunu tabii daha da geliştirilebilecek, daha farklı versiyonları yapılabilecek bir ürün.
Peki biraz ismini söylemek de zor. Crocante değil mi?
Evet.
Doğru söylemesi.
Evet.
Biraz İtalyanca falan. İsmiyle ilgili bir sıkıntı oldu mu?
İsmiyle ilgili tabii söylenmesinin zorluğundan kaynaklanan bir sıkıntı oldu ama daha akılda kalabileceğini düşünüyorum bu şekilde zorlanmaktan dolayı.
Kro neydi? Kro, kro falan diyor öyle. <laughs> Peki geçmiş olsun diyelim bakalım sonuç ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Teşekkürler.
Murat tekrar söz sende.